Shoo-da-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-dee-ba, shoo-ba-ba-ba-dee-ba-ba.
Gebeliğimizin 35. haftasına geldik. Artık iyice doğum yaklaştı, heyecanınız da arttı, bebeğiniz de artık doğum kilosuna yaklaşmaya başladı. Ortalama 46 santim ve 2,5 kilo bebeğiniz. Evet, 2,5 kilo güzel bir doğum ağırlığı. Doğduğunda çok fazla sıkıntı çekmeyeceği bir ağırlık. Peki, başka bebeğimizde neler oldu? Bebeğin son haftalarda hangi sesi duyarsa doğumdan sonra da duymayı tercih edeceği en çok o olacak demiştik. Tabii burada en önemlisi annenin sesi ve babanın sesi. Bunlara artık iyice alışacak, doğduğunda onları yadırgamayacak. Yine eğer bebeğin seveceğini düşündüğünüz müzikler dinletiyorsanız bu haftalardaki dinlediği müziği daha çok arayacaktır doğumdan sonra. Buna yönelik de anne karnında bebeğe müzik dinletmenin bir faydası var mı? Buna yönelik yapılmış bilimsel araştırmaları anne karnında bebeğin duyması ile ilgili videomda izleyebilirsiniz. Peki, bebek artık solunum hareketlerini oldukça net yapmaya başladı. Ne yapıyordu? Diyaframı aşağıya doğru çekip akciğerleri doldurup nefes alıp veriyordu. Yani göğüs kafesini ve karnını, çünkü yeni doğan bebek de diyafram solunumu, diyafram nefesi alır. Onu açıp genişleterek içeriye şu an sıvıyı alıp veriyor. Doğduğunda artık ilk nefeste o su çıkacak, yerine havayı alacak ve bu solunum hareketleri artık çok daha ritmik bir hal almaya başladı. Yine anne adayları çok söyler. Şöyle bir şey fark edebilirsiniz. Bebek böyle arka arkaya bir hareket yapıyor. Devamlı böyle oynuyor mu anlayamıyoruz diye. O bebeğinizin hıçkırık hareketi. Evet, anne karnında bebek hıçkırık yapıyor ve bunu daha ilk aylarda başlıyor. İlk aylardaki videolarda bunu anlatmıştım. Buna denk gelebilirsiniz. Artık büyüdüğü için karından daha net bunu görebilirsiniz. Arka arkaya. Nasıl bizi hıçkırık tutar? Aynı şey. Bebek de onu yaşıyor periyodik olarak. O yüzden bununla ilgili endişelenmeyin. Hıçkırık dediğimiz şey aslında diyafram spazmı. Sebebini tam bilemiyoruz erişkinde ama anne karnında bebek henüz tam o sinir kas koordinasyonunu geliştirmediği için hıçkırığı çok daha sık yaşıyor. Evet, ultrasonda nasıl görünüyor'a baktığımızda gördüğünüz gibi iyice artık emme hareketleri, çünkü emme refleksi başladı. Bakın ağzını açıp kapıyor. Hani hep biz şey deriz, şu an bir şey yiyip içiyor galiba, bir şey aldı diye. Tabii etrafındaki sıvıyı alıyor. Bir yeme hareketi değil çünkü bebek yemekle ilgili bir şey yapmıyor. Peki karnınızda nerede diye baktığımızda artık gördüğünüz gibi iyice memeye yakın bir hale geldi. Bu kişiden kişiye göre değişebilir. Pozisyonu artık bebeğin bu haftalardan sonra çok fazla değişmez. Hani %96 baş geliş bekleriz ama değişmemiş olabilir.
Peki, makat gelişle ilgili eğer bebeğiniz tersse bu ne anlama gelir? Doğum şeklini etkiler mi? Ne yapılabilir? Bununla ilgili videomu izleyebilirsiniz. Yine bu haftalarda artık uykusuzluğunuz iyice artacak. Çünkü kolay değil bu kadar ağırlıkla ve solunumunuz güçleşmişken, yatış pozisyonunuzu ayarlayamazken uykusuzluk çekmeniz çok normal. Hele hele bir de sık idrara gitmelerde başladığı için bu haftalarda sık sık hem tuvalete kalkıyorsunuz hem uyuyamıyorsunuz. Tüm bunlar sebebiyle gebelikte uykunuz bozulabilir. Bunlar için neler yapılır? Bununla ilgili makalelerimi izleyebilirsiniz. Biz 35'i doldurduk. 36'ya geldik. Bakalım 36. haftada bizi neler bekliyor.